Merhaba arkadaşlar. Odbodlar bugün kum havuzunda oynamak istiyorlar. Şimdi onları bahçeye oyun parkına götüreceğim. Herkese bir kova ve kürek verelim. 1, 2, 3, 4, 5. Benim de kovam ve küreklerim var. Kamyon. Hazırsanız gidiyoruz. Aa, olamaz. Hay aksi, yağmur başladı.
Oh, olamaz, kumda oynayamayacak mıyız? Of.
Üzgünüm, yağmur başladığı için dışarı çıkamayacağız. Ama benim bir fikrim var. İnin bakalım. Şimdi ben sizler için küçük küçük kum havuzları yapacağım. Bunlar da malzemeler. İlk önce renkli bloklardan havuzlar yapalım. Evet, herkesin kendi kum havuzu hazır. 1, 2, 3, 4, 5.
Kırmızı olan benim olsun. Benimki neden pembe değil?
Üzgünüm, pembe blok yoktu ama kumun pembe olacak.
Bana da, bana da, bana da.
Geliyor. Evet Pogo, sıra sende. Senin havuzuna da mavi kum dökelim. Evet, Odbodlar artık herkesin kendi renginde kum havuzu var. Kalıplar da var. Öyleyse hepinize iyi oyunlar.
Hop. Haha, işte bir ahtapot.
<laughs> İşte bir yengeç.
<laughs> Bu da benim şatom.